Selam arkadaşlar. Bugün yine bir video çekiyoruz ama FIFA. En sevdiğimiz oyunlardan biri. Tabii ki seviye atlayabildim ve yüz dokuz yan oldum ve karşı atakta efsanevi oldum. Hadi açıl. Su. Keşke bu oyunda Ronaldo'yu alabilsem. Su su. O o o number number. Hadi hadi açıl açıl sıfır. Heh. O, o. Bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı var. Frankfurt'la. Şampiyonlar Ligi maçı. Hadi be, bir karşımıza Fener, Fener ya da şey çıksın. Frankfurt. Oo, oo, number number. Çekiyoruz. Hadi ya, bunları verme, istemiyorum ha. Ama bak bunları istiyorum. İşte kadrom böyle. Bura yüz yedilik İsmail Yüksek çıktı. Şeyden. Aa, hmm, Türkiye derbi paketinden. Buradan hediyemizi alalım. Ne veriyormuş? Bir oyuncu mu ne? Ya hiçbir şey de vermedi Justin. Onu satabiliyoruz, evet. Onu galiba satabiliyoruz. Çünkü Justin'i almıştım, bir kere satmış mıydım, bir şey yapmıştım. Aha. Yes. Ya şu Orkun'u satmak istiyorum ama satın. O sırada var şarkı. Değeri de düşmüş bu Orkun'un. Şimdi maça başlayalım. İşte. O dokuz yüz. Yes be. Aa dur. Bunda veriyorsa şeyde de verir belki. Of. Koşuma efsane üç. Efsanevi efsanevi.
Yani ben bu kadroyu yenmemin imkanı var mı sence? Bu nasıl bir kadro? Santraforunda yüz onluk var. E bizimkinde de yüz on ikilik var ona göre. Kalesinde de benden aynı kaleci var yüz dokuzluk. Heh. Oo, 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 number number. Çek onu anam. Barış Alper yine aha. Adam da gol attı vallahi. Haydi Berardi. Mandzukic. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Yine atıyor golü. Şimdi Barış Alper rakibin üstüne üstüne yürüdü. Birinci rakibin geçti, ikinciyi geçemedi. Barış Alper. Hat-trick. Abi yeter, adam Ronaldo gibi atıyor. Goat sanki. Bütün oyuncuları sanki Goat ya. Adamdan on bir tane de yemeyelim. Aa! Ya ama hocam haksızlık, ben niye her zaman direkten dönüyor toplarım? beş üç oldu. Barış Alper normal bir pas verse. Of. Ya atamadı ya. Gol mü? Yok. altı dört. Aa. Aa. Ne oldu az önce? Az önce ne oldu hocam? Ya Muslera sen niye ben de öyle değilsin? Seviye düşmek istemiyorum da. Ee, seviye düşeceğim galiba. Aa. Öf. otuz ikinci seviye. Hadi elmas ver lütfen. iki yüz elmas. Ya Allah kahretsin. Hadi elmas. Aha. Ne oluyor? Oo, oo, number number. Şey canı şey. Ya ya Allah gidin ya. Sizden. Sat. otuz bin daha yedir belki. Oo, oo, number number. Çek onu çek. Hadi aç, hadi hadi abi hadi abi. Heh.
Uzatmalara girdim. Ya şu seksen bir yüzlük oyuncu alalım. doksan altılık çıksın bir ya. Şunu seçeceğim ortadakini. Tolisko. Ya bu balon ya dün penaltı kaçırdı bir tane. Fenerbahçelilere demiyorum yani. Onayladım. Hadi be bir yirmi bir elmas daha olsa paket açacağım. bin beş yüze. Oo. Ya bunları boşver. Ha. Hemen satıldı adam. elli yedi. Ya bir yerden elmas bulamaz mıyız? Aa bunu... Of. Hocam sen ne diyorsun? Hadi be üç bin var mı? Var. bin beş yüz, bin beş yüz, aa üç bin, yes. Yes, yes. Bir tane daha açacağım. Bir dakika ya, ben buna başka şey paket açamam mı? Aa, Türkiye paketi gitmiş. Ha, şunu da hiç açmak istemiyorum. Ya şunu hiç açmak istemiyorum. Hiçbir şey vermiyor ya. Böyle verdiyse hiçbir şey. Dın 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 dın. Oo. Ya sıfır var mı benim? yüz yedi ve Hübers. Yani bakalım. Ya yok ya. Ona kullanmam bile bu ne? Of of ya. Bir öd ya yüz altılık ne? yüz altı yüz on bir. Yani ya ondan da onu verme bir zahmet daha yeter. Heh, Chelsea. O da yine yendi. O Ox adından belli. Yani niyeyse böyle değişik isim koyan adamlar çok güçlü oluyor. Daha lafımı bitirmedim. Lafımı bitirmedim daha.
Öf öf. Hadi be oğlum. Üf! O nasıl gol? O nasıl gol? O nereden attı öyle? Of, yeter ya. Ya o Mandzukic zaten uzaklardan atma ustası. Ya Mandzukic çekilseydin keşke. Augusto ne yapıyorsun? Yine Barış Alper. Barış Alper. Onu kaçırsaydı o kimdi öyle şey vurdu ya. O o o number number. Neyse çok artıyordu. Vurmak için öyle yaptım da. Aa, a, a. Girmedi bu. Boş ver. Hadi Augusto. Bir orta aç Barış Alper'e. Barış Alper Kulaski. Ya dört dört ne çabuk oldu. Barış Alper Yılmaz. Şimdi Augusto. Augusto. Vurmuş gibi yaptı, vurmadı Augusto. İki kişinin arasından geçemedi Barış. Barış Kulaski. Galatasaray yüklendi. Sallandı da kaleleri olmuyor. Galatasaray için bu maç çok zor. Şimdi Berardi. Mandzukic. Mandzukic. Bu stada adımızı yazacağız diyor. Ah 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 be ah be. Ne oldu öyle hocam ya ama. Ya o top direkten dönmese zaten son dakikalarda benim direklerim bitmiyor ya. Bitmiyor, bitmiyor. Ne oldu? Heh, bire düştüm işte. Bu maçı da kaybetsek. Ya efsane çıktı. Ya bu adam da beni yendi. Hala Madrid adı. Ama niyeyse ismi takımı Portekiz. Hala Madrid Portekiz. Galiba Ronaldo diye. Ronaldo hayranı di. Ah sen bir de benim bana bak. Bir de onun kadrosuna bak. Oydu Mandzukic. O of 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 of. Ya kalede kim olursa olsun bu adam pes etmiyor. Bu adam pes etmiyor. Adam pes etmiyor. Pes pes. Aha bak Barış Alper. Aynı anda gol attık. Şimdi Barış Alper. Berardi İbrahimovic. Ya bu İbrahimovic'in kalede ne iş işi var ya. Şimdi Mandzukic. Mandzukic İbrahimovic.
Şimdi hadi hadi ya. Oh. Ya bak şimdi beni zordan ağzıma bozduracak. Bu ne? beş üç. beş tane. Aha altı. Yani biz bu maçtan yenmemiz zor. Zor zor. Zor da değil, zaten maç bitti. yedi tane attı adam. Hayırlı olsun. Ya Mandzukic, sen oradan gol atıyorsun. Buradan nasıl atamıyorsun? Ya biz bu... Ah, kalesine bak adamın. Uf, gole bak. Ya hocam niye saymıyorsun? Ya ama ben bu adamları nasıl yeneyim? Ne güzel efsane olmuştum. iki puanım gitti. iki puan. iki ya iki iki iki. <laughs> Heh, sonunda dünya klası geldi. Oo, oo, number number. Benim yine işim bitti. Bu ne? Haydi Mandzukic ver Barış'a gol. Berardi attı mı? Attı. Oo, oo, number number. Hadi Barış'ım ver Mandzukiç'e. Tamamla Berardi. <gasps> O nasıl pozisyon kaçırmak Barış, ama hocam bu benim daha şeyimi vermiyor ki pozisyonumu bir taneden sonra. Aha, aa. Kahretmesin. Allah kahretmesin ya. Kaç kaç aha direkten. Zaten benim her topum direkten dönsün hocam. Oo, a, a, number, number. Barış o pası ver ya. Barış ver. Aa, bu da gol olmadı. Aa, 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 number number. Çek onu çek. Hadi lütfen. Allah kahretmesin. Seni seni seni. Allah kahretmesin.
Ya hocam ben ya git bir ya. Aha üç oldu. Lütfen bari dünyada dünya klasından şey yapma. Hadi üç maç kazanıp yeneceğim bu maç. Bunları. Hadi. <laughs> Ya Real Madrid gelme gelme. Real Madrid aha bak bu da beni yenecek. King F C. Ha ben bunları da tanıyorum. Biliyorum ha. Ama öyle çok iyi de kadrosu yok. Benimki daha iyi sanki. Haydi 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 haydi. Aha bak. Atacak mı? Ben yanlış vurdum. <gasps> Hocam gol. Ronaldo'nun pozisyonu oldu aynı. Cristiano Ronaldo mu ben mi yanlış gördüm? Ha Christian Celhevo mu bir şeydi. Lan yeter. Oo, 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 number number. Çek onu çek. Fabian Ruiz ya Allah senin belanı vermesin Ruiz. Barış. Adamın kalesinde sihirbaz var. Oo, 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 number. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Bay bay.